Bana bir kahve. Ne oldu, niye öyle bakıyorsun? Hani kantinden kahve almak da mı suç?
Sıra var farkındaysan.
Sıra mı? Ha, ben öyle boş boş kantine bakıyorsun sanmıştım. E sıra varsa beklerim tabii. Hatta şöyle yapalım. E, kahveleri ben alayım. Şöyle karşılıklı oturalım. Güzel güzel çayımızı kahvemizi içelim. Ha? Aramızdaki buzlar erimiş olur. Ne dersin? E sen ısmarla diyorum olmuyor. Ben ısmarlayayım diyorum olmuyor. Nasıl olacak böyle? Yani sonuçta biz sınıf arkadaşıyız. Bunda garip bir durum yok bence.
Bence bunda garip bir durum var. Sen benim arkadaşım falan değilsin.
Heh. İlla atarımı yapacağım diyorsun ha?
Ya Allah Allah. Deli misin nesin sen ya?
E biraz. Hatta bazen birazdan da fazla deliyim. Ne o? Delilerden hoşlanmıyor musun?
Allah'ım sen bana sabır ver. Ya sabır.
Üstü kalsın.
Bak oğlum, Asiye'yi sen unut. O kız sana bakmayacak. Sen şimdiden git, o motorun ruhsatını benim üstüme yap. Tamam mı canım?
Göreceğiz Sarp'cığım. Göreceğiz kardeşim.
Göreceğiz.
Seninkiler gelmemiş.
Benimkiler derken? Ömercik ve Eren familyası mı?
Aynen öyle kardeşim.
Bana bak. Sen Asiye'nin yolunu mu gözlüyorsun lan?
Özledim belki kardeşim. Hı? Olamaz mı?
Ya bir git işine.
Oğlum ciddi söylüyorum ya. Gözlerim onu arıyor. Bir şey söyleyeceğim. Şu Asiye hakkında bana biraz fikir versene.
Ne fikri vereceğim sana?
Oğlum ne bileyim işte nelerden hoşlanır, ne yapar. Yani böyle şeyler.
Hadi ya kardeşim. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Biz iddiaya girdik iddiaya. Sana bir de bilgi mi vereceğim kız hakkında?
Ya başlatma şimdi iddiana ya. Söyle oğlum işte bir şeyler.
Bunlar ailecek gurur severler. İyilik bayılırlar iyiliğe. Başka da bir şey bilmiyorum kız hakkında.
He yani şimdi kızı ayarlamak için iyi insan oluyoruz öyle mi?
O da sende yok. Olamayacaksın. İyi insan.
Niye güzel kardeşim? Hı? Bizim de kendimize göre iyi güzel taraflarımız var.
Sağ olun, beni güldürme ya.
Ben güldüreceğim seni, merak etme.